Selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi PCR testi vermiştim. Sonuç negatif, herhangi bir sıkıntı yokmuş Allah'a şükür. Baş ağrısının sebebini hala bilmiyorum. Yavaş yavaş geçiyor ama eğer devam ederse bir doktora gideceğiz bakalım. Dayı bir müsaade et. Trafik yine keşmekeş. Yani anlayacağınız şu an için iyiyim. Bir sıkıntım yok. Allah'a şükür. İşe git gel devam. Bu tırcı arkadaşın önü açık. Ne diye sola girmeye çalışıyor onu anlamadım ben. Neyse şöyle bir sağa doğru gidelim de. <clears throat> Sabah sabah yine trafik, yine trafik. Normalde buradan çıkış yasak. Ama maşallah çatır çatır çıkıyorlar. Arkadan da açmış uzunları. Maşallah. Önümüzü göremiyoruz ya. Biz de açalım. O açıyorsa biz de açalım. Hava da iyiden iyiye soğumaya başladı arkadaşlar ya. Vallahi kalktım, ayakta uyuyordum. Rüzgarı yiyince kendime geldim. Bu arada saati bilerek ileriye alıyorum. <laughs> Yaklaşık bir yarım saat ileride. İşe geç kalmayalım diye. Siz de böyle yapın. Bir bakıyorsunuz, bir şaşırıyorsunuz lan saat kaç falan derken biraz daha hızlı gidiyorsunuz. İşe yarıyor yani. Motorla gelmeye başladığımdan beri yarım saat fazla uyuyorum. Hatta biraz daha fazla diyebilirim yani 45 dakika falan. Neden diye sorarsanız arabayla çıkmak için saat 7'de çıkıyordum. Şimdi 7'yi 40 geçe falan çıkıyorum. Gayet de rahat yetişiyorum yani.
Bir sıkıntı yaşamıyoruz Allah'a şükür. Tabii yağmur çamur olduğu zaman arabayla gelmeye devam edeceğim. Çünkü yağmur çamur çekemem hiç. İş yerine gel, yağmurluğu çıkart bilmem ne. Çok uğraştırıyor. O yüzden yağmurda çamurda arabaya devam. Eve dönüş yolundayız şu anda. Sabahtan daha çok trafik oluyor giderken. Sabah biraz erken çıkabiliyorum. Trafik saatine kalmamak için erken çıktığım için trafik çok olmuyor ama akşam mecbur saat 6'da çıkıyoruz. 6'da çıkınca da yapacak bir şey kalmıyor. Sırf trafikte gidiyoruz bakalım. Biri o tarafa geçer, biri bu tarafa geçer. Biz burada kalırız. Ya bunun dönüş turu çok kötü ya. O yüzden daha ufak bir şey lazım. Şehir içi için. Şuradan şöyle hop. Sağa sola dönüşler sıkıntı oluyor bunda. Dönüş turu biraz dar. Şöyle. 10 santim mi 15 santim mi bir dönüş turu var. O yüzden problemli birazcık. Hemen hemen her akşam da böyle bir ambulans geçiyor yani buradan. Bir ara bir haber vardı. Bu ambulansları kiralıyorlar. İş çıkışı patronlar ambulans evlerine gidiyorlar. Dayı bana bir müsaade et. Ben bir geçeyim. Öyle bir durum mu var acaba? Her akşam her akşam. Hava da serinlemeye başladı. Tam motor kullanma saatleri bunlar aslında. Lay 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 lay. Hayret, bugün çok motosiklet yok ya piyasada. Tam iş çıkışı olmasına rağmen çok motosikletli görmedim. Şurada bir polis abimiz var. Onun peşine takılalım. Polis abimizin.
Bak onlar da emniyet şeridini kullanıyorlar yani. O da istese yardıra yardıra gider. Sonuçta polis. Arabaların aralarından geçer geçer gider. Ama bir bildiği var ki emniyet şeridi kullanıyor adam. Yanlışsam yanlışsın de. Şuradan aşağıya kayalım biz. Biz şuradan sağdan gideceğiz. Şuradan taksinin arkasından gireyim hatta ben. Şöyle. Sonrasında yine sağa döneceğiz çünkü. Vites küçültelim. Sağa bakalım. Çıkalım. Şimdi bu sağdan değil. Bu sağdan devam. Evet. Hoppa. Buranın yolları da çok kötü ya. Ara yola girdik, gene yanmaya başladım. Oba. Buraya enduro ile gelmek lazım. Ha. Ne yapıyor dayı? Madem gidemeyeceksin ne çıkıyorsun? Bekle de biz geçelim be. Hala sola sinyal veriyor. Sola mı girecek? Ne yapacak? Bence unuttu. Evet, unuttu bence. Şimdi de dörtlü yaptı. Şu dayının ne yaptığını bir anlayabilsem var ya. Oğlum ne yapıyorsun ya? Bir sol yapıyorsun, bir sağ yapıyorsun, bir oradan giriyorsun, bir buraya giriyorsun. Dayı sen ne bok yediğin belli değil, affedersin ya. Eskiden buralardan çok geçerdim. Şunlardan uzak durarak. Bak görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun, ne sinyal var ne bir şey var. Ah abicim ah. Geç geç. Sıkıntı yok, geç. Eyvallah. <clears throat> Diyorum abi. Ne sinyal var ne bir şey var. Kendi de biliyor yaptığı hatayı ama ne diyelim.
Yapacak bir şey yok. Ya bu trafikte gidiyorsak biraz da birbirimize saygılı olacağız ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Hepimiz aynı trafiğin içerisindeyiz. Tamam, biz iki tekeriz. Biraz daha riskliyiz. Bayağı bir riskteyiz. Ama mesela hızlı gitmeyeceksin abi. Hızlı gitmeyeceksin yani bu trafikte. Öyle yardıra yardıra abana abana gidersen duramazsın, vurursun. Mesela buradan geçmeye kalkarsan bu araba dönerken sana vurur. Bekle arkasında geç ya. Ya acelem varsa da böyle trafiğe girme zaten. Otobandan git bir şekilde. Bu trafiğe girme. Birbirimize saygılı olmamız lazım. Bunun başka çaresi yok abi. Yani 2 kere 2 4. Bak adamlar yol da veriyor. Yanlarından geçmene izin de veriyor. O yüzden biraz saygı. Her şeyin başı saygı aslında. Oy oy. Şimdi ben o adamla otursam kavga etsem ederim yani. Sen niye kırıyorsun sağda bilmem ne de falan da filan da. Eskiden olsam yapardım mesela ama büyüdük artık. Şimdi yapmıyorum. Boş bulduğum zaman geçeceğim mesela. Öyle zorlamanın alemi de yok. Ya sana boş. Araba gelirse sağa çekileceğim. Yol vereceğim. Devam edeceğim abi. Olay bu. Bak araba geliyor. Hop sağa çekildim. Girdim arkasına. Devam. Boş bulduğum yerden devam edeceğim. Şurada dururuz. Şu abla bir geçsin. Şöyle biz ilerleyelim. Şu dayıya da yol verelim. Bu da geçsin. Tamam işte. Devam. Ya motorcular olarak biz bayağı bir şanslıyız aslında. Çünkü en ufak bir delikten geçip gidebiliyoruz. O yüzden biraz saygılı olmamız lazım bizim de. En ufak bir şeyde höt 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 davranmamamız gerekiyor. Şimdi bu otobüs düz mü gider, sağdan mı gider? Şimdi buradan yeşil verecek galiba. Yeşil mi verecek? Dayı yeşil vermiyor mu? Şunların yanından yavaş yavaş gidelim.
Motor yandı ha. Vallahi yandı. Şurada bekleyelim. Işık yanınca çıkalım gidelim. Oo. Bak arkadan geldi vurdu şimdi. Kadın her türlü haklı abi. Kadın her türlü haklı abi. Kadın her türlü haklı. Duracaksın ya. Kırmızı ışık yanıyor abi. Duracaksın. Boşuna kavga etmenin alemi yok. Hatalısın. Geçmiş olsun diyelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.